Enflasyon, bir ekonomide genel fiyat düzeyinin sürekli olarak artması ve bunun sonucunda para biriminin satın alma gücünün azalması durumudur. Genel olarak enflasyonun ortaya çıkmasının üç temel kanalı vardır. Talep kanalı, arz kanalı ve beklentiler kanalı. Bu kanallar ekonomide fiyatların yükselmesine neden olan farklı mekanizmaları ifade eder ve enflasyonun dinamiklerini anlamak için önem arz eder. Talep enflasyonu, hane halkları, işletmeler veya devletin toplam talebinin ekonominin mal ve hizmet sağlama kapasitesini aşması durumunda ortaya çıkar. Fazla talep, buna yanıt olarak satıcıların fiyatları yükseltmesine neden olur. Arz enflasyonu ise üretim maliyetlerinin veya döviz kuru gibi üretim maliyetlerini etki eden faktörlerin artmasıyla firmaların fiyatları arttırmak zorunda kalması durumudur. Bu maliyet artışları firmaların fiyatları yükseltmek zorunda kalmasına ve sonuç olarak enflasyona yol açar. Beklentiler kaynaklı enflasyon ise hem hane halkları hem de firmaların gelecekte fiyatların artacağı yönündeki beklentileri ile tetiklenen bir fiyat artışı kanalıdır. Toplumda fiyatların yükseleceğine dair bir beklenti oluşursa, bu beklentinin herhangi bir rasyonel temeli olmasa bile beklentiler dahilinde gerçekleşecek hane halkı ve firma davranışları enflasyona yol açabilir. Bu beklentiler hane halklarının daha yüksek ücret talep etmesine ve şimdiden daha fazla satın alma yaparak talebi yukarı çekmelerine sebep olabilir. Firmalar ise fiyatlarını bu beklentilere ve artan iş gücü maliyetlerine göre belirlemeye başlayabilir. Ve sonuç olarak bu enflasyon beklentileri başlangıçta hiçbir rasyonel temeli olmasa bile kendi kendini gerçekleştiren bir enflasyon döngüsü yaratabilir. Türkiye ekonomisinde iki bin bir bankacılık krizi sonrası enflasyonun başarılı bir şekilde kontrol altına alındığı dönemde genel olarak talep kanalının etkili olduğu tek hanelere yakın bir enflasyon seviyesi gözlemledik. Bu göreceli düşük enflasyon döneminde yaşanan krizlerde ise, ki bu krizler genelde döviz kuru ve global finansal şoklar ile tetiklendi, talep kanalına ek olarak arz kanalının da devreye girdiği düşük haneli enflasyon oranları tecrübe ettik. Fakat bu dönemlerde bu oranların geçici olduğu ve arz kanallı enflasyonun doğru politikalar ile başarılı bir şekilde kontrol altına alındığını gözlemledik. Ve tüm bu göreceli düşük enflasyon dönemi boyunca beklentiler kaynaklı enflasyon kanalının çok etkili olmadığını, diğer bir deyişle enflasyon beklentilerinde kayda değer bir bozulma olmadığını tespit ettik. Ta ki iki bin yirmi bir son çeyreğinde enflasyon oranlarında ani ve kayda değer bir bozulma sürecinin başladığı döneme kadar. iki bin yirmi bir sonrası dönemde Türkiye'de enflasyon belirgin bir şekilde yükseldi. Ve Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre tüketici fiyat endeksi yıllık artış oranı iki bin yirmi iki sonbaharında tepe yaparak yüzde seksen beş nokta elli bir olarak gerçekleşti. Bu oran bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki yüzde altmış dokuz nokta yedilik enflasyon oranından bu yana kaydedilen en yüksek yıllık enflasyon oranlarından biridir. Bu süreçte enflasyon beklentilerinde belirgin bir bozulma yaşanmış ve ilk kez beklentiler kanalı talep ve arz kanallarına ek olarak enflasyona doğrudan katkı yapan bir unsur haline gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yayınlanan beklenti anketlerine göre Bu dönemde hem hane halkı hem de firmalar gelecekte fiyat artışlarının devam edeceğine yönelik güçlü bir kanaat geliştirmiştir. Böylece beklentiler kanalı ilk defa bu denli belirgin bir şekilde devreye girerek enflasyonun kalıcılığını arttıran temel etkenlerden biri haline gelmiştir. Resmi enflasyonun yüzde seksen beş nokta elli bir ile zirve yaptığı iki bin yirmi iki sonbaharı itibariyle gelecek on iki aya ilişkin enflasyon beklentileri incelendiğinde hane halkının beklentileri yüzde seksenler, reel sektörün beklentileri ise yüzde altmışlar seviyesindedir. Buna karşılık iki bin yirmi dört sonbaharında resmi enflasyon oranı yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz seviyelerine gerilemiş olmasına rağmen enflasyon beklentilerinde anlamlı bir iyileşme gözlenmemektedir. Bu dönemde hane halkı için gelecek on iki aylık enflasyon beklentileri yüzde yetmiş seviyesinde, reel sektör içinse yüzde elli seviyesindedir. Özetle bu dönemde hane halkı enflasyon beklentilerinde kayda değer bir iyileşme olmamış, beklentiler hem gerçekleşen enflasyon oranlarından hem de reel sektörün beklentilerinden belirgin bir şekilde ayrışmıştır. Hane halkı enflasyon beklentilerinde gözlemlenen bu irrasyonel bozulmanın kendi kendini besleyen bir döngü oluşturarak enflasyon sürecine katkı sağladığı ve enflasyonun kalıcılığını artıran başlıca unsurlardan biri haline geldiği görülmektedir. Bu bağlamda enflasyonun halen yüksek seyretmeye devam ettiği ve katılık gösterdiği mevcut konjektürde hane halkı enflasyon beklentilerindeki bozulmanın nedenlerini anlamak, beklentiler kanalıyla oluşan enflasyonist baskıları kontrol altına almak açısından kritik bir önem taşımaktadır. Bu noktada hane halkı enflasyon beklentileri üzerine Sabancı Üniversitesi'nden Emrehan Aktuğ ile birlikte yürüttüğümüz bir araştırmanın bulgularından kısaca bahsetmek istiyorum. Türkiye'de ilgili dönemde hane halkı enflasyon beklentilerinde gözlemlenen bozulmanın nedenlerini incelemek amacıyla TÜBİTAK tarafından desteklenen bir araştırma gerçekleştirdik. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında demografik ve ekonomik temsiliyet gözetilerek üç bin iki yüz beş kişiyle yüz yüze bir anket uygulandı. Bu anket sonuçlarına göre katılımcıların gelecek on iki aya ilişkin enflasyon beklentileri ortalama yüzde yetmiş sekiz düzeyinde ölçüldü. Bu oran Mayıs iki bin yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklenti anketinde hane halkı için bildirilen yüzde yetmiş altılık beklentiye oldukça yakındır. Bu uyum çalışmamızın yüksek temsiliyet gücüne işaret eden önemli bir bulgu olarak değerlendirilmektedir. Anket sonuçlarına göre hane halkı enflasyon beklentilerinin yüksek olmasında ön plana çıkan en önemli faktörün resmi enflasyon istatistiklerinde duyulan güvende yaşanan sorunlar olduğunu gözlemliyoruz. Katılımcıların yüzde yetmişi resmi istatistiklere güvenmediklerini ve enflasyon beklentilerinin yüzde seksen üç seviyelerinde olduğunu belirtirken, resmi istatistiklere kısmen güvendiklerini belirten ve katılımcıların yüzde on dokuzunu oluşturan grup ise enflasyon beklentilerini yüzde altmış yediler seviyesinde raporladılar. Resmi istatistiklere güvendiğini veya konu hakkında fikri olmadığını belirten Ve katılımcıların yüzde on birini oluşturan grup ise enflasyon beklentilerinin yaklaşık yüzde elli sekizler seviyesinde olduğunu belirttiler. Bu bulgular doğrultusunda resmi rakamlara duyulan güven eksikliğinin hane halkı enflasyon beklentilerinde ciddi bir sapmaya yol açtığını söylemek yanlış olmaz. Bu güven eksikliğinin nedenlerine baktığımızda resmi rakamların doğruluğu ile ilgili bazı sorunlar bulunmakla birlikte literatürdeki çalışmalar yüksek enflasyon ortamının da bu güven kaybını pekiştirdiğini işaret etmekte. Bu konuyu biraz açmak gerekirse resmi enflasyon rakamlarının ortalama bir enflasyon düzeyini yansıttığı ancak farklı sosyoekonomik özelliklere sahip hane halklarının tüketim sepetlerinin büyük ölçüde farklılaştığını biliyoruz. Bu farklılık hane halklarının kişisel enflasyon deneyimlerinin resmi ortalamadan önemli ölçüde sapmasına neden olmakta. Dahası bu sapmalar yüksek enflasyon dönemlerinde daha da belirgin hale gelmekte ve ortalama enflasyon rakamından farklılaşma arttıkça resmi istatistiklere duyulan güvende daha hızlı ve keskin bir düşüş yaşandığı tahmin edilmekte. Benzer bir sürecin Türkiye ekonomisinde de yaşandığını tahmin ediyoruz. Sonuç olarak beklentiler kaynaklı enflasyonun düşürülebilmesi için hane halkında gözlemlenen güven probleminin giderilmesinin elzem olduğu net bir şekilde görülmekte. İlgili kurumların bu konuya öncelik vermelerinin yaşadığımız enflasyon probleminin çözümü noktasında kritik bir önem taşıdığını düşünüyoruz.